Kaptan, öncelikle yeni sezon hayırlı olsun. İkinci etabında artık ortalarına geldik. Yavaş yavaş Afyon'a doğru gidiyoruz. Ha, nasıl değerlendirirsin?
Teşekkürler öncelikle. Tabii sezon başları biraz yoğun geçiyor. Hazırlık dönemindeyiz. Genç arkadaşlarımızla uyum içindeyiz. Onların gelişimine de yardımcı olmaya çalışıyoruz hocalarla beraber. Daha çok yolun başındayız. Çalışmalarımıza devam edip iyi bir şekilde lige hazırlanmaya çalışıyoruz.
Var mı sorusu olan?
Kaptanlık da hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Yeni sezonda Bursaspor'un birinci kaptanı oldun. Onunla ilgili neler söylersin?
Yani hocamız ve ekibi böyle takdir görmüş. Ben de kabul ettim. Umarım en faydalı şekilde görevimi yapıp hem takım arkadaşlarım hem Bursaspor camiasına faydalı olurum.
Sevgili kaptan, geçtiğimiz yılın sonunda tabii Bursaspor için ilk defa yaşadığı bir şeyin ikincilik travmasını yaşadı. Onun izlerini atabilmiş gibi mi? O şeyi yaşayan oyuncular da var burada. Sen de onlardan biriydin. Nasıl bir sezon başlangıcı, o travmadan nasıl kurtuldun?
Ya tabii öncelikle benim için de buradaki birçok arkadaşım için de bu bir ilk. Deneyim olarak da bir ilk. Bursaspor için de bir ilk. Zor bir süreçti. Hepimiz için çok zor bir süreçti. Ama bunu atmak zorundayız. Biz profesyonel oyuncularız. Bursaspor şampiyonluk görmüş bir camia. Bu durumlardan kurtulacak güce sahip. Tabii burada şehrin de bir bütün olması lazım. Çünkü çok zor bir zamandan ve çok zor bir dönemden geçiyoruz. Yani sadece genç oyuncular ve bize ve buradaki insanlara bırakılmamalı bu iş. Tüm şehir olarak bir birlik, bir bütünlük olması gerekiyor. Bunu atmak zorundayız. Bursaspor'u hedeflediği, hak ettiği noktalara taşımak istiyorsak şehir olarak, camia olarak bunu tüm herkesin taşın altına elini koyması lazım. Birlik ve beraberlikle bu işin altından inşallah sezon sonunda kalkacağız, kalkmalıyız.
Takımın küme düşmesinin ardından birçok takım arkadaşı Bursaspor'dan ayrıldı. Sen de o takımda kalan tecrübeli isimlerden, bahsettiğim isimlerden birisi ve takım kaptanısın. Seni Bursa'da kalmaya, Bursaspor'da kalmaya neden ne bıraktı?
Yani tabii herkesin kendi kariyeri var. Buna saygı duyuyorum. Ama biz geçen sene burada çok zor zamanlar da geçirdik. Dışarıya çok belli etmesek de çok zor zamanlar da geçirdik. Yani açıkçası ben buraya geldiğim günden itibaren yani çok kulüpte oynadım ama o Duyguyu hiç hissetmedim oynadığım kulüplerde. Buradaki duygu, taraftar bütünlüğü, camianın zor durumda oluşu beni çok etkiledi. Ben çok duygusal bir insanımdır. Ve bu sorumluluğu almak istedim açıkçası. Çünkü bunda bizim de payımız var. Ne kadar ben devre arası gelmiş de olsam bunda bizim de hatalarımız var. Bu hataları bir şekilde örtbas etmek için, bir şekilde toparlamak için bu sorumluluğu almam gerektiğine inandım. O yüzden kalmak istedim. Hiç ayrılmayı hiç dile bile getirmedim. Yani bu sorumluluğu aslında çoğu kişinin alması lazımdı. Bu hepimizin hatalarından doğan, tabii eski yönetimler vesaire, bunlara girmek istemiyorum. Onların hataları bizden daha büyük ama biz bu sorumluluğu alabilirdik. O yüzden bunu burada yaşamak istedim. İnşallah da toparlanmasına yardımcı olabilirim.
Kaptan, transfer tahtamız kapalı, altyapıdan gençlerle oynuyoruz. Bu durum bizi nasıl etkiler? Ligdeki şansımızı nasıl görüyorsun?
Tabii herkes
Takımın durumunu da yorumlarsan seviniriz. Çünkü daha göremedik kimse.
Ya çoğu oyuncumuz çok genç, gerçekten çok genç. Bu tecrübeye sahip olmayan oyuncularımız da var ama çok yetenekli oyuncular. Profesyonel anlamda yaşamayı, profesyonel anlamda antrenman yapmayı, o disipline, taktiğe uyum sağlamayı zamanla geliştirecekler. Potansiyelleri var ki buradalar. Sonuçta burası Bursaspor. Altyapı da olsa çoğu oyuncu çıkmış, Süper Liglere transfer yapmış bir camia. Biz de onlara elimizden geldiğince hocalarımızla beraber yardımcı olup bir bütün, bir takım ruhunu ortaya koymaya çalışacağız. Ben bunu yapabileceğimize inanıyorum. Tabii ki transfer tahtası çok önemli. Yani bunun eksikliğini illaki hissedeceğiz. Bu da işimizi zorlaştıracak. Ama biz elimizden gelen en iyi mücadeleyi bu sene tüm takım olarak en küçüğünden en büyüğüne vereceğiz.
Geçen yıla göre bu sene takımdaki ortam nasıl sence? Geçen yıl çünkü çok bir kaos vardı. Şimdiki ortamı da merak etmiyor değiliz.
Ya şöyle söyleyeyim, yeni yönetimimiz devre arasından beri yeri gelen yönetimimiz gerçekten çok iyiler. Çok yardımcı oluyorlar. Maddi manevi her konuda kulübe, oyunculara destek çıkıyorlar. Bu da tabii ortamın %60'ı %70'i olabiliyor. Zaten bu seneki oyuncularımızın çoğu genç. Daha sakin bir ortamımız var. Daha gelişime açık bir ortamımız var. Yani akademi gibi olabiliriz şu anki durumda, öyle söyleyebilirim. Gelişime açık, hedefleri olan, Bursaspor'u da hak ettiği yere getirmek için çalışan bir ekip göreceksiniz inşallah.
Geçtiğimiz sezondan kalma bir sakatlığın vardı. Şu anda da tedbir amaçlı takımla beraber antrenmanlara katılmıyorsun. Bu sakatlık daha ne kadar sürecek ve fiziken kendini nasıl hissediyorsun?
Geçtiğimiz dönemdeki sakatlık arka adale problemimdi. Şu an bir iç yan bağımda ufak bir sağdan dolayı ayağımı yere vurdum. Bir esneme oldu. Onun tedbirini aldık. Çünkü çok uzun bir sürecimiz var. Eylül'ün ilk haftası başlayacak ligler. Hocamız da çok riske atmak istemedi. Kamp dönemine %100 bir şekilde hazır olmak için. Ben de onların talimatlarıyla devam ediyorum şu an.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
Biz teşekkür
Teşekkürler.